Selamlar herkese. Tekirdağ Merkez Karadeniz Mahallesi'nde konut imarında parsel projelerimiz var. Biliyorsunuz çok kez de paylaşımını yaptık. Satışlarım da devam ediyor bu arada. Şimdi bizden çok çok farklı talepler oluyor müşterilerimizden. Kimisi imarlı istiyor, kimisi imarsız istiyor, kimisi imarlı istiyor ama şehir merkezinde istemiyor. İşte uzak köylerde, daha kırsalda, böyle doğanın içinde imarlı yer alalım, oraya bir bağ evi yapalım, villa yapalım, bir hayalimiz var diye talepler geliyor. Biz belki ön planda çok böyle sürekli yer paylaşımları yapmıyoruz ama buradan belirtmiş olalım. Şimdi iki tane örnek vereceğim Tekirdağ'da sattığımız yerlerden. Birincisi bu Karadeniz Mahallesi'ndeki şehir merkezinin kenarında olan ve gelecekte daire getirisi, yani %100 daire getirisi olan tam böyle yatırım puanı yüksek, çok kaliteli bir parsel projesi. Bunun dışında diğer sattığımız yerler de şehir merkezinde değil, şehir merkezinin çevresindeki mahalle ve köylerde. Örnek veriyorum, mesela şu an bir elimizde henüz daha satışlarını başlatmadığımız, yakında satışını başlatacağız, bir ufak bir projemiz var. 6 tane parselden oluşuyor. Her bir parselin arsa metrekaresi 260-270 metrekare. Burada isterseniz 3 tane büyük veya 6 tane küçük villa yapabiliyorsunuz. Küçük dediğim villalar da 100 metrekare oturumlu, 200 metrekareden 2 katlı toplam 6 tane villa yapabiliyorsunuz. Veya 3 tane 200 metrekare oturumlu daha büyük villalar yapabiliyorsunuz. Arkadaş grubunuzu oluşturup 3 kişilik, 4 kişilik, 6 kişilik bir araya gelip böyle bir yer alıp kendi villa sitenizi oluşturabilirsiniz. Yani bunun gibi çok seçeneklerimiz var. Ortalama 250 metre, 300 metre civarında arsanın maliyeti de 700 bin lira, 800 bin lira civarında oluyor. Yine tabi bunlarda bizim takas ve taksit seçeneklerimiz de var. Ya benim böyle bir hayalim yok, ben iyi bir yatırım yapmak istiyorum diyorsanız Tekirdağ'ın şehir merkezindeki konut imarında olan parsellerimizi tavsiye ediyoruz tabii ki. Bahsettiğim yeni yerlerde yakında paylaşım yapacağız. Ama ön bilgi almak isteyen olursa bize direkt DM'den ulaşsın. Gereken açıklamayı, gereken bilgileri kendisine göndeririz. Herkes için hayırlısı olsun. Görüşmek üzere.